Allah'a ve Resulüne savaş açtılar. Allah onlara lanet etmiştir. Rızıklarındaki bereket kaldırılır. Kabirlerinden şeytanın çarpıp delirttiği kimse gibi kalkarlar. Cehenneme atılırlar. Karınları ev gibi büyüktür ve içlerinde yılanlar vardır. Kanlı bir nehirde bekletilirler. Dışarı çıkmak istediklerinde çenelerine taşlar atılır ve tekrar nehrin ortasına döndürülürler. Evet, Kur'an'ın ayetleri ve hadis-i şerifler faiz yiyenleri saymış olduğum sıfatlarla vasfetmiş ve onların uğrayacağı cezaları bu şekilde bildirmiştir. Şimdi faiz günahına bulaşanları Allah'ın ayetleriyle ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifleriyle baş başa bırakıyorum. Rabbim hepimize hisse almayı nasip eylesin. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve eğer müminlerseniz faizden kalanı bırakın. Eğer böyle yapmazsanız o zaman Allah'a ve Resulüne karşı savaş açmış olduğunuzu bilin. Bu ayete dikkat etmek gerek. Şöyle ki, Kur'an'da hiçbir günah için Allah'a ve Resulüne karşı savaş açma tabiri kullanılmamıştır. Allah'a ve Resulüne karşı savaş açma ifadesi sadece faiz yiyenler için kullanılmıştır. Faizin Allahu Teala katında ne kadar büyük bir günah olduğunu açıklamaya herhalde bu kadarı yeter. Ebu Hüreyre Hazretlerinden rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yedi helak edici şeyden kaçınınız. Oradakiler, ey Allah'ın Resulü, bunlar nelerdir dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a ortak koşmak, sihirle uğraşmak, ölümü hak eden kişiler hariç Allah'ın yasaklamış olduğu cana kıymak, faiz yemek, yetim malı yemek, düşmana hücum sırasında geri kaçmak, namuslu ve hiçbir şeyden habersiz kadınlara zina iftirasında bulunmaktır. Şimdi faizin bir tutulduğu diğer altı günaha bir daha bakalım. Şirk, sihir, adam öldürme, yetim malı yeme, savaştan kaçma ve namuslu kadınlara iftira etme. Hadis-i şerifte belirtilen bu helak ediciler, kişinin ahiret hayatını perişan eden en büyük günahlardır.
Bakara Suresi iki yüz yetmiş beşinci ve iki yüz yetmiş sekizinci ayetler arasında şöyle buyurulmaktadır. Faiz yiyenler kabirlerinden ancak şeytan çarpmış kimselerin kalktığı gibi kalkarlar. Bu hal onların alışverişte faiz gibidir demeleri yüzündendir. Halbuki Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. Bundan böyle kim Rabbinden kendisine gelen bir öğüt üzerine faizciliğe son verirse, geçmişte olanlar kendisine aittir ve hakkındaki hüküm de Allah'a kalmıştır. Kim de yeniden faize dönerse, işte onlar cehennemliktir. Orada temelli kalacaklardır. Allah faizi mahveder, sadakaları bereketlendirir. Allah nankör ve günahkar olan hiç kimseyi sevmez. Cabir İbni Abdullah Hazretleri şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem faiz yiyene, yedirene, katibine ve şahitlerine lanet etmiş ve onların hepsi günahında ve vebalinde eşittirler demiştir. Buhari'de zikredilen bir hadisi şerifte Semure İbni Cündep şöyle demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben bu gece rüyamda iki kişi gördüm. Onlar bana geldiler. Ardından onlar beni düz bir yere çıkardılar. Birlikte yürüdük. Nihayet kandan bir nehir üzerine geldik. O nehir içinde ayakta dikilmiş bir adam vardı. Nehrin kıyısında da bir adam vardı. Önünde bir takım taşlar vardı. Nehirdeki adam yüzerek sahile doğru gelip çıkmak isteyince, sahildeki adam onun çenesine bir taş atıyor, nehirdekini eski yerine döndürüyordu. Çıkmak için sahile doğru gelmeye her teşebbüs ettikçe, sahildeki hemen onun çenesine bir taş fırlatıyor, o da eski yerine dönüyordu. Ben o iki meleğe, bu nedir dedim. Meleklerden biri, o nehirde gördüğün kimse faiz yiyendir dedi. Şu unutulmamalıdır ki, Peygamberimizin rüyaları, rüyayı sadıkadır ve rüyasında ona gösterilen her şey gerçektir ve vahiydir. Yoksa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçek olmayan bir rüyayı haşa sohbet ve laf olsun diye anlatmaz.
Nesai'de zikredilen bir hadisi şerifte Ebu Hureyre Hazretleri şöyle demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir zaman gelir ki insanlar faiz yerler. Her kim faizi yemese bile ona da tozu bulaşır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği, insanların faiz yediği, yemeyenlere ise tozunun bulaştığı asır, herhalde bu asırdır. Bu asrın insanları faize kredi adını takarak kolayca faiz vermekte ve almaktadır. Bu büyük günah, namaz kılan insanların bir kısmını dahi kuşatmış, takva sahibi olarak yaşamaya çalışanların bir kısmını bile içine almıştır. Birçok kişi işini büyütmek amacıyla bankalara başvurmakta ve kredi adı altında faiz almakta ve faiz vermektedir. İbn-i Mace'den zikredilen bir hadisi şerifte Ebu Hureyre Hazretleri şöyle demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İsra gecesinde bir kavme uğradım. Karınları evler kadardı. İçlerinde senin dışarıdan göreceğin şekilde yılanlar vardı. Bunlar kimdir ey Cebrail dedim. Faiz yiyenlerdir dedi. Faiz konusunda zikretebileceğimiz daha birçok hadisi şerif var. Ben ilgilenenlere hadis kitaplarındaki faiz bölümüne havale ederek sözü daha fazla uzatmaya gerek duymuyorum. Çünkü tövbede nasibi olan için zikrettiğim ayeti kerimeler ve hadisi şeriflerden biri bile hidayet ve tövbe için yeterlidir. Tövbede nasibi yok ve günahta ısrarcı ise dünyalarda nakletsek ona fayda vermez.